Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden bugün Ekin'in doğum günü, ikinci yaşına giriyor ve ben de bu yüzden hazırlıklarıma başladım şu anda. Konseptimiz Pokemon Pikachu. Bakın bu şekilde balonları şişirdim. Hazırlıkları yapıyorum. Saat henüz şu an 2. Saat 5.30'da başlayacak doğum günü. Ekin'i bugün okula yemekli bıraktım. Onu 5'te gidip alıp geleceğim. Şu anda küçük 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 başladım bir şeyler yapmaya. Heyecandan konuşamıyorum. Çok heyecanlıyım. Çocuklarımın doğum günü olduğunda ben gerçekten çok heyecanlanıyorum. Çok mutlu oluyorum. Şimdi buna üzüm koydum. Buraya kenara peynirli koyacağım. Zeytin koyacağım. Bunu böyle bir tabağa, aparatif tabağı yapacağım. Ondan sonra bunlar İspanya'nın kruvasanları, kekleri. Bunları hazır aldım. Eşim mangal yapacak. Ondan sonra işte çocuklara sandviç hazırlayacağım. İçeceklerimiz var, pastamız var. Bu şekilde güzel bir doğum günü. Umarım geçer arkadaşlar. Bakın balonlarım da hazır. Şişirdim. Hazırlıklar devam ediyor. Diğer aşamalarda sizlerle paylaşırım bugün. Bugün çok video çekip çok fotoğraf çekeceğim. Çünkü en güzel gün oğlumun ikinci yaşı. Pokemon'lu pasta yaptırmak istedim. Çok pahalı çıkınca ben de bu şekilde kendim bir çikolatalı pasta aldım. Üzerine Pokemon karakterlerini koydum. Bu da değişik oldu. Pokemon resimli pasta yaptırayım dedim. Pastaneye sordum. Gerçekten de pahalıydı bence bana göre. Ben de o kadar para vermeye gerek olmadığını düşünerekten bu şekilde konsepte uygun figürleri üzerine tak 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 kondurdum. Bu da hoş oldu. Evet arkadaşlar, hazırlıklarım tamam sayılır hemen hemen. Bahçeye oyuncakları indirdim. Böyle çocuklar için bir yer yaptım. Burada oynayacaklar çocuklar. Burası yetişkinler için olan masam. Bakın böylece herkese birer tane tabak hazırladım. Şimdi birazdan Ekin aldıktan sonra ortaya ikramlıklarım gelecek buralara böyle. Ondan sonra buraya böyle yazımızı astık. Masa örtümüz burada böyle arkadaşlar. Pokemon'lu yine. Buraya birazdan limonata dolduracağım. Ondan sonra peçeteler, tabaklar çok rüzgarlı bugün burası. Umarım rüzgar çok fazla etkilemez eşyaları. Çünkü çok uçuşuyor her şey. Buraya böyle Pikachu koydum. Ondan sonra burada tabaklarımız, bardaklarımız. Birazdan bunların içlerine cips koyacağım. Her çocuğa birer bardak cips hazırlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Balonlar var. Balonlar da içeride, çıkaramıyorum şu anda. Hem güneş var hem rüzgar var. Dışarıda yapınca da işte böyle sıkıntılar oluşabiliyor. Yani yapacak bir şey yok. O artık olduğu kadar çocuklar geldikten sonra zaten balonlarla hepsi oyun oynayacaklar. Birazdan da eşim mangal yakacak burada. Mangalımız da pişerken ve ikramlıklarım geldiğinde devam edeceğim çekimlere.
Ekin okuldan geldi ve şu an sürprizi görüyor. Ekin! Ne olmuş Ekin? Ekin, ne var burada? Ne yapmışız biz? Rüzgardan dolayı her şey devriliyor. Sürpriz yumurtalarımız burada. Ama çok fazla rüzgar olduğu için durmuyorlar yerinde. Balonları da tutamıyoruz yerinde. Sürpriz yumurtaları da. Çok fazla rüzgar var burada şu anda. Ay. Her şeyimiz hazır. Bu şekilde mangalımız yanacak. Oyun yerimiz hazır çocuklar için. Birazdan da diğer çocuklar gelince doğum günü başlayacak.
Va, otra vez, otra vez, muy bien.